Yayına giden yolda akademik makale çevirisinin sırlarını gelin birlikte keşfedelim.
Yıllarca emek verdiğiniz o araştırma, uluslararası alanda hak ettiği değeri gerçekten görüyor mu?
Asıl amaç belli. Emeğinizin karşılığını saygın bir uluslararası yayınla taçlandırmak. Ama unutmayın, bu yolculuk sadece kelimeleri bir dilden diğerine çevirmekten çok daha fazlası. İşte profesyonelliğin sırrı burada. ISO 17100. Bu standart çok adımlı bir kalite güvencesi demek.
Peki fark ne? Sıradan çeviri tek adımda biterken profesyonel süreç bütüncül bir kalite sistemidir.
İşte bu kanıtlanmış sistem sizin başarı haritanız olacak. Gelin adımlara yakından bakalım.
Her şey analizle başlıyor, ardından terminoloji hazırlanıyor ve makaleniz doğru uzmana emanet ediliyor.
Süreç bitmiyor, İkinci bir göz kontrol ediyor, son okuma yapılıyor ve destek hep sürüyor. Çünkü başarılı bir yayın için metnin ötesindeki engelleri de aşmak gerekiyor. Dergi kurallarından atıf düzenlemelerine, hatta hakem yanıtlarına kadar her detayla ilgileniyoruz.
Unutmayın, araştırmanız akademik dünyayı çok iyi bilen bir ekibin emin ellerinde.
İşte bu yüzden mottomuz çok net. Bu yolculukta asla yalnız yürümeyeceksiniz.
Size tam bir ortaklık sunuyoruz. Makalenizi göndermekten kabul anına kadar yanınızdayız.
Araştırmanızı dünyaya duyurmaya hazır mısınız? O zaman bizimle hemen iletişime geçin.